Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan, partisinin Trabzon İl Başkanlığı'nın açılış törenine katıldı.
Akşam sordum seni ya. Evet. Dediler. Üç tane grip hastası var.
Törende basın mensupları ve koruma polisleri dahil yaklaşık 20 kişiye seslenen Babacan, seçim otobüsüyle şehir turu attıktan sonra ilçeleri ziyaret etti.
Oturduğu ev kendine ait değil.
31 Mart Mahalli İdareler Seçim Çalışmaları kapsamında dün akşam saatlerinde Trabzon'a gelen Demokrasi ve Atılım Partisi Genel Başkanı Ali Babacan, bugün Ortahisar ilçesindeki bir iş anında Trabzon İl Başkanlığı'nın açılış törenini gerçekleştirdi. İş anının girişinde kurulan kürsüde konuşma yapan Babacan, basın mensupları ve koruma polisleri dahil yaklaşık 20 kişiye seslendi.
Dahil bütün Türkiye'deki bütün çiftçilere verilen desteğin tamamı 91 milyar lira.